Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft HEXXİT oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Arkanı dön ve arkadaşlara yeni fırınımızı, smelter'imizi göster.
Aynen arkadaşlar, hazır mısınız? Yok, bence daha yapacak.
<laughs> Göster.
<laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi devasa bir fırın. Cem çok güzel olmuş lan bu.
Aynen. Abi bu güzel oldu.
Hop.
Şimdi bunu craftlaması falan da zor değil ama zaman alıyordu. O yüzden video dışında hallettik. Zaten e, yani clay'den falan yapılıyor. Kilden milden yapılıyor. Gravel'la birleştiriyorsun.
Aynen.
Seared brick yapıyorsun falan filan.
Aynen.
Şimdi abi anlatayım sana nasıl çalıştığını.
Aynen.
Bak şu sağda gördüğün tank, buraya yakıt koyuyoruz. Yakıt olarak lava kullanacağız.
Okey.
Lav şeyiyle buna sağ tıklayınca bu doluyor. Ortadakinde abi sol taraftakilere maden koyacağız.
Hı hı.
O madenler eriyecek.
Aynen.
Smeltery yazısının altında böyle şey var ya, küçük molten copper yazıyor.
Aynen. Aynen gördüm abi.
Orası şey mesela ben e, copper erittim, bakır erittim. Bu kadar bakırımız var.
Hı hı.
Buradan yedi tane şey ingot çıkıyor. Sağ tarafta yakıt görünüyor.
Hı hı. Aynen.
Şu gördüğümüz yerde de buradan bakır akıtabiliyoruz abi. Ingot şeyimiz var bir tane. Bunu buraya koyuyoruz.
Oo, çok güzel be.
Bu biraz soğuyacak ve buradan sağ tıkla alıyoruz elimde.
Evet. Vay. Çok iyiymiş be arkadaşlar.
Aynen.
Ya biz bu modu niye daha önce oynamadık Cem?
Abi bu mod güzel ama şöyle söyleyeyim. Ben bile her şeyi bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar yardımcı olsun. Çünkü bu smeltery'de bazı metalleri eritmemiz, şey birleştirmemiz gerekiyor. İşte copper'la bir şeyi birleştirince başka bir metal oluyor. Alaşımlar.
Aynen. Aynen arkadaşlar, bunu mutlaka yorumlarda yazın ve biz de sizin önerilerinize göre olaya devam edelim. Şimdi biz bu bölümde biraz maden yapacağız. Hani
Ya şurada eritmek için şey yapalım abi.
oha. Evet.
Ne oluyor? Şey geldi değil mi?
Öküz gibi, öküz gibi sıkıyorsun ya.
İskelet.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Benim bu arada şey, bu dev kılıcım gitmiş ya.
Yenisini yaparız. Biraz bize taş maş da lazım abi. Ya biz, biz bence biraz copper toplayalım.
Aynen.
Şu copper olayını en azından bir depolayalım. Çünkü lazım olacağını biliyorum ileride.
Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada yorumlarda bu zombi etinin deri olarak, yani ocağa koyarsak deri olarak alabileceğimizi söylemişsiniz. Bu arada şurada iki tane et <laughs> adam aldı. Adam direkt aldı ya.
Dur birini attım abi. Birini alabilirsin.
Şimdi abi şu, bu ocakta mı pişirdiğimiz zaman şey oluyor? Bir bakalım.
A- aynen aynen. Bu oluyor. Deri olması lazım.
Aynen, bir deneyelim. O zaman ben bu sırt çantasını yapayım ya. Kemik de vardı.
Aa, aynen aynen. Zombi eti. Aa tamam.
Süper. Harika arkadaşlar.
Geçen bölüm yapamamıştık harbiden.
Ya biz öküz gibi deri aradık ya. İşte noobluk böyle bir şey.
Nüp, nüplük böyle.
Ne? Aynen. Şimdi o zaman e, hemen ş-
Ben sana söyleyeyim kaç tane yapıldığını.
tamam. Şöyle ben bir
Abi White Backpack için ortaya bir tane kemik koyuyorsun. sekiz tane de deri koyuyorsun etrafına.
o sekiz tane ama bende sekiz tane yok. iki tane var. Bakayım mı?
O zaman zombi avı.
Zombi nokta avi mi? Abi bir tane daha burada var. üç. Tamam, şunu da ben yerleştireyim abi şuraya. Ee, şöyle koyalım.
Dışarıdaki sandıkta falan yok zaten.
Aynen orada yok abi. Orası hiç yok ve bu arada gündüz oluyor.
Aynen gündüz oluyor. Tamam ya şey yaparız abi biz şimdi madene çıkalım yavaştan.
Aynen aynen tamam.
Yalnız önce şey yapalım.
Aynen ufaktan bir maden yapalım.
Ee, bütün malzemeleri bir ayarlayalım. Taştan pickaxe, mickaxe, kürek mürek.
Aynen aynen. Benim küreğim e, kürek var. Balta da var. Bana bir tane pickaxe'le şeyle. Aa evet tamam, burayı kazayım abi. Taş buldum Cem.
Taş buldun mu?
Aynen. Bayağı taş buldum.
Tamam. Taş, daş.
Taş.
Yalnız demir de lazım. Az bir demirim vardı benim ama onlar gitti abi.
Yapma be Cem.
Aynen. Altınım da vardı. Onlar da gitti.
Niye gitti abi?
Harcadık şey için.
Hmm, aynen. Fırın için arkadaşlar.
G G.
Yalnız yeni fırınımız nasıl ama, süper değil mi? Devasa fırın.
Aynen. Bunda ya çok güzel şeyler yapacağız abi. Hatta gel ben sana hafiften göstereyim.
Aynen.
Bir örnek vereyim.
Tamam. Şöyle ben.
Sen gerçi taş maş al da oradan.
Aynen aynen biraz alayım. Tamam aldım ya alacağımı. Geliyorum.
Alacağımı aldım. Fırının oraya gel abi bizim çalışma.
Tamam geldim. Okey.
Şimdi bak şu hangisiydi? Şu en sağdakine tıklasana abi.
Alright.
Mesela soldan pickaxe'i seç.
Hı hı.
Orada pickaxe'in önce baş kısmını, sonra gövdesini, sonra da tutacak o sapını yapmamız lazım.
Hmm.
Böyle parça parça yapacağız.
Aynen.
İşte burada güçlendirebiliyoruz. Zümrüt koyuyoruz, lapis lazuli koyuyoruz falan filan.
Aynen.
Ama tabii bunlar çok iş abi. Şak diye olmuyor maalesef.
Aynen. Kesinlikle arkadaşlar. Bunları da yapabilmemiz için maden olayına girişmemiz lazım. Bu arada Can bize ben bir şeyler yapıyorum.
Tamam sen yap abi. Ben hatta yavaştan tarla mı yapsam ya?
Sen ufaktan tarlaya başla çünkü yemek sorunu için arkadaşlar şey demişler. Ee, sen söyle.
Ne abi tarla mı yapın demişler.
Yani otomatik tarla falan demişler ama otomatik
Ya otomatik tarlayı da yaparız da piston falan gerekiyor abi onun için. Onu da gidip slime adasından bulacağız.
aynen arkadaşlar.
Onlar uzun iş. O yüzden HEXXİT uzun sürecek arkadaşlar. Siz beğendiğiniz sürece.
Aynen. Deli like atıyorsunuz arkadaşlar. Deli like geldiği sürece harbiden bu seriye devam edeceğiz. Çok keyifli çünkü. Ve biz de Cem'le olayın dibini getireceğiz. Abi ben yapabildiğim kadar kazma yapıyorum ya. Uğraşmak istemiyorum sonrasında.
Yap abi. Ben de şu çapı olayını falan halledeyim diyeceğim de.
Tamam. Alright.
Bu lazım bize ya.
Tamam. Oo bu ne ya? Adam tüy attı oraya. Oha bu ne lan? Şşt, selamun aleyküm.
Bu ne lan?
Oha! Oha yakıyor beni.
Evin içine gir. Oha beni de.
Oha oha. Ne biçim bir şey lan bu? Terbiyesiz.
Gel gel. Abi ben şu suyun kenarına yapacağım tarlayı şimdilik.
Tamam tamam yap abi buraya.
Cem ben sana şu şeyleri atayım ya.
At abi sen, ben alırım.
Abi Giant e, Sword. Hemen şöyle pickaxe'leri de atayım.
Vallahi bunları koyacak yer de kalmadı ha.
Valla sen sırtını asıyordun ama bilmiyorum yani, bakarsın işte.
Aynen öyle sırt mırt kalmadı abi bizde.
Sırt mırt.
Sırt mırt.
<laughs> Ulan ya. Arkadaşlar bu seri harbiden çok güzel ya. Çok bayılıyorum ben bu seriye ya. Harbiden bayılıyorum.
Aynen ama işte şey abi harbiden bir ciddi teknik bir seri ya.
Aynen.
O yüzden ne nasıl yapılıyor falan filan iyice bir çalışmak lazım.
Aynen arkadaşlar. O yüzden çok fazla nöplük kaldırmayacak bir seri. Sizin önerilerinize de ihtiyacımız var birçoğunuz. Yani zaten yazıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, bize destek oluyorsunuz. Devam arkadaşlar. Devam. Bu seri hem deli like alsın hem deli yorum alsın. Yani öneri olarak bizlere sunun. Biz de harbiden dibine kadar gidelim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şimdi Cem, hmm, ne yapalım?
Ben şurayı da yapayım abi. Şu önümüzdeki artık geçici olarak buraya dandik bir tarla yapalım da.
Tamam süper abi, süper, harika. Hı, evet.
Adam ortaya. Tamam ya, bunlar dursun şimdi.
Tamam tamam. Aynen şimdilik dursunlar abi.
Şimdi abi o sen dev kılıç vermişsin bana.
E tabii canım, Giant.
Hadi bakalım.
Giant. Abi şimdi bizim maden şekline girmemiz lazım. Gel bak, ben şurada bir giriş görmüştüm.
Giriş mi gördün?
Hı hı.
<clears throat>
Öncelikle biraz maden yapalım. Ya bir de şu setsiz gezmekten ben çok... Aa bak ben de sırtımı asabiliyormuşum lan.
Aynen aynen sen de susun. Burayı kazabiliriz biraz istersen.
Aynen burayı kazalım ya. Yani giriş dediğim de burasıymış ya.
Yani bulabildiğimiz kadar demir bulalım işte şuradan.
Aynen kesinlikle.
Demir ve copper tabii ki.
Aynen. Copper.
Aha redstone. Bu abi tabii demir olmadan bunu alamıyoruz.
Vallahi. Öncelikle demir olayına girmemiz lazım ya.
Aynen aynen bir demir bulalım altı yedi tane.
Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım maden yapıyoruz ve daha sonrasında şu zırhlarımızı, cihazlarımızı bir takalım, bir kuşanalım abi. Yani bu şekilde aksiyona falan da girilmiyor abi.
E tabii abi önce şu smeltery'den parça parça silah yapacağız.
Aynen biz biraz e, bir önceki bölümde yani şey yaptık. Biraz aceleci davrandık ama aynen aynen öyle bir sağa solu gösterelim dedik yani.
E o meraktan ya.
Yoksa bize kalsa.
Bu arada abi sen torç yapabilecek misin ya?
Torch. Oha bu ne lan?
Ne o?
Kekonit chestplate diyor. Crack Ronite.
Ha, aynen aynen farklı farklı madenler var bu modda.
Vay, Fire Protection bir. Güzel. Sevdim bu işi. Sen bana yalnız şey dedin ama kömür var mıydı bizde? Bir dakika. Kömür yoksa da yaparım.
Fırında olması lazım.
Tamam. Tamam ben geliyorum abi.
Aha yer buldum buradan.
Valla ne yeri lan?
Vallahi zombi mombi geziyor aşağıda.
Ciddi misin?
Sen al gel abi, topla gel.
Tamam okey. Şimdi Biz şunları bir şeye çevirelim ya.
Ben seni bekleyeyim.
Bekleyeyim. üç tane derimiz var Cem.
üç tane deri var. Tamam, sekiz tane lazım zaten.
Hı. Aynen.
Aşağıda zombi mombi var. Onları da öldür. Oha, sen ne bulmuşsun?
E, chest plate dedim işte.
Sen bu ses, seti nereden buldun?
Şeyden buldum abi herhalde, envanterimde vardı. Yaratığı öldürdük galiba, ondan geldi.
Aa, oha, çok güzel.
Süper değil mi?
Kıskandım, bana versene onu.
<laughs> Vermem.
Vermeyeceğim mi? Tamam.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı ama?
Çok güzel olmuş harbiden ya.
Süper olmadı mı ya? Sana vermem Cem.
Hele hele.
Kafana kazmayı vurdum mu?
Sen bilirsin ya.
<laughs>
Gel inelim abi. Yaptın mı torçları?
Abi yapacağım. O zaman şu alayını alıyorum ya şimdilik.
Al al al. Buluruz aşağıdan.
Aynen, şunu da alalım. Şimdi şöyle yapalım.
Şincük.
Şincük.
Bak bak aşağıda bizi bekliyor.
Lan oğlum bir dakika. Şşt. Ya abi şunu alsana, gözünü seveyim. Bu kadar noobluk olur mu ya? otuz altı tane yaptım Cem.
Neyi? Ha, torçu mu? Tamam.
Torch. Geliyorum. Yok tuncu.
Tuncu.
Evet, iğrenç bir espriydi.
Bekliyorum ben seni babuli.
Geldim ya. Geldim Cem.
Atladım aşağı.
Tamam, süpersin.
Oha. Bunlar ne lan?
Oha. Oha.
Mantarlara bak.
Oğlum şeyler geliyor. Şu ne? Şu karşıdaki ne ya?
O ne abi? Kazabiliyor muyuz bununla? Ulan aşağı... Aa dur, bana geldi.
Ne ya?
Alüminyum. Oo, bunu da eriteceğiz.
Oo süper süper harika. O zaman şöyle gidelim. Bu mantarlar ne işe yarıyor Cem?
Bunlar hep lazım. Abi yeme o mantarları, zehirlidir.
Yok yemiyorum da güzel aydınlatıyor ha. Eve koyarız bunlardan.
Yok be abi, aydınlatsın diye eve mantar mı konur?
Mantar çek.
Kömürleri alıyorum. İyi gelişiyoruz ya. Çok güzel gelişiyoruz.
Aynen aynen arkadaşlar. Deli bir şekilde gelişiyoruz. Yani e, aksiyona girmemiz için birkaç bölüm gelişmemiz gerekiyor. Oha oha lan lan şşt, lan terbiyesiz terbiyesiz, sen kime solduruyorsun? Tamam.
Ya bir de şey olayı var abi. Hatta beş altı bölüm sürerdi de şimdi o fırını yaptık yani video arasında. Yoksa çok uzayacaktı.
Aynen, zaten sormuştuk bir önceki bölümde arkadaşlara. Ee, çoğu zaten yorumlarda abi video dışı çek demişler.
Aynen öyle. O yüzden.
Yani biz de zaten o şekilde yaptık abi. Sıkıntı yok. Şimdi e, Can bir şey soracağım sana. bir milyon dolarlık soru. Hazır mısın?
Tabii hazırım. Bilirsem alacak mıyım parayı?
Hani ağzıma tıktı soruyu. Neyse. <laughs> Alacaksın abi. on birinci seviyede Diamond çıkıyor mu?
Abi on birde çıkıyor da başka seviyelerde de çıkıyor diye biliyorum. Çünkü bunun maden modu var.
Tamam. Tamam. Sallamasyon bir cevaptı arkadaşlar.
Aa bak, al al.
O yüzden.
Sallamasyon değil, gel.
Oha oha.
Gel, diamond buldum, gel.
Ah.
Kapak,
Oo süper. Aa demir de var. Demir de var.
kapak olsun.
Abi deli kapak oldu <laughs> aynen. Yalnız bir saniye içinde rek dedim ha.
<laughs> Aynen işte karma.
Vay çok iyi be. Oğlum demirleri yaptık. Buraya hemen bir tane ocak yapalım Can.
Tamam babuli.
Hemen hemen yapalım abi.
Yani sen torç koy ya.
Aynen torç koyayım abi ben.
Şu alüminyumları alalım. Alüminyum.
Alümü, alüminyum.
Onu da söyleyeyim. Alüminyum.
Alüminyum. Yok ya o kadar zor değil ki.
Alüminyum.
Alüminyum.
Aluminum. At abi şeyle at.
Al alüminyum. Neyle atayım?
Şeyle at diyorum. Crafting table yap.
Bende tahta yok ki. Sende var mı tahta?
Yeah.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Pişkin pişkin.
Ha iyi.
Yeah. <laughs> Yalnız deli demir buldum ha.
Deli demir yalnız bak çok kafiyeli oldu.
Deli demir.
Deli deli demir. Abi harbiden tahta yok bizde, ne yapacağız şimdi?
Alıp gelsene be babuş.
Ya her böyle pis işleri de ben yapıyorum ama burada olmaz ki ya.
Pis pis ya, bu bizim gelişmemiz için.
Ah.
Aa, copper buldum.
Kapı. Aha lan. Abi bir yeri kazdım.
Oha.
Ya abi ya ben de ya yok abi ben de şans yok ya. Şans yok. Oha bunu koy.
Adam su buldu ya.
Aa baksana iki tane üst üste. <laughs> Güzel oldu.
Bu madendeyiz o zaman. Çıkmıyoruz değil mi yukarı?
Yok abi bir dakika madendeyiz biz.
Hadi koçum sen al gel.
<laughs>
<laughs>
Yavrum hadi yavrum hadi canım.
Hadi bir tane sen.
Hadi fazla konuşma hadi.
Aynen hadi.
Hadi sen bir git git.
Yalnız bir sürü diamond var.
Of be arkadaşlar Diamond cenneti.
Diamond.
Über düber süper.
Bu mantarlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilen var mı?
Abi möntarlar şey ya ben biliyorum abi. Sen niye bana sormuyorsun ki?
Çorba yapıyorsun değil mi?
Evet. Ne var ki abi?
Za.
Z. Crafting table. Tamam geldim Cem.
Şimdi abi buraya kur bizim crafting table'ı. <laughs> Odun almadım.
E abi ben yok odun almadım ki abi. Neyse tamam Cem. İğrenç bir espriydi. Dur bakayım ya.
Aa, sinir bozukluk.
<laughs> Dur bakayım.
Sinir bozukluk.
Bozukluk. Evet koyduk abi. Hemen şurada.
Abi şimdi sen de fırın yap olmadı.
Fırın mı?
Ee,
<laughs> Aa yetmedi. Taşım yetmedi. Madende taş yetmiyor abi.
tamam. Ben yaptım ya. Aha.
Tamam. Oha! Ya ödüm koptu ya.
Ya bu nasıl bir olaydır ya?
Abi çok çok belalı bir seri oldu bu ya.
Ben sana şimdi sürpriz yapacağım bu arada.
Hadi bakalım Cem.
Ama nasıl yapıldığını unuttum. Dur bekle bulacağım.
Bu arada ben de bir tane yapacağım ya. Kıskandım seni Cem.
Dur dur sana sürpriz yapacağım şimdi.
Sürpriz.
Hemen bakıyoruz nasıl craftlandığına. Ha, craftlanmıyormuş galiba.
Ne abi?
Bende emerald parçaları var da.
Evet.
Bunlar nasıl craftlanıyordu? Ha.
Emerald. Oğlum bu su niye akıyor oradan? Ben uyuz olurum böyle akan sulara ya.
Ben severim ya.
Yok ya buradan akmasın abi. Severim ben de severim de yani olmaz yani böyle terbiyesizliktir bu ya.
Ben öyle şey görmedim.
<laughs> Arkadaşlar yalnız maden çok şekil değil mi ya böyle sarmaşıklar.
Bende yirmi tane demir var. Sende dört tane var.
Burada bir şeyler.
Burada bir şeyler.
Bu ne işe yarıyor ki?
Ne o?
Ne bileyim, bu örümcek ağı mı ne lan o?
Sark, sarmaç, sarkaç.
Sarkaç. E benim demirleri kim yuttu iki dakikada?
E, burada bir fırın daha var, oradan al abi.
Ya Allah cezanı vermesin Cem.
Ben diamondları toplayacağım da şimdi o yüzden.
Hmm. Şimdi arkadaşlar e, şuradan hemen ben bir tane kafadan.
Yok diamond on birde çıkıyor muymuş? Yok sen bilmiyorsun.
Hmm, abi deli rekt yedim yalnız ha. Hop, neredesin Diamond? Neredesin Diamond? Aa, almış adam.
sekiz tane diamond var şu an.
Ya öküz gibi arıyorum ben de ya. Adam direkt almış ya.
Bir yerde daha vardı. Ha, şurada da var.
Ha şurada da var abi. Of be, Diamond'lara bak. Set yapalım mı?
Yapalım abi zaten. Bol bol var.
Aynen, bol bol Diamond var arkadaşlar. on birinci seviyeye inmemize de gerek yok. Ya bu bilgiyi de ben verdim size.
Ha, sen verdin. Bana inanmadın. Bak ne oldu şimdi. A- anında rekt yedim.
Bak ne oldu şimdi. Şimdi.
Şimdi.
<laughs> Oo, copper.
Bul onları da al. Onları bırakma.
Aynen, copper kasacağız arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapacağız. Demirler, eritmeler, maden işleri. Süper olacak be. Ne oluyor lan?
Bayağı iyi olacak ya. Çok iyi gidiyoruz aslında. Böyle yavaş gibi geliyor ama.
Aynen, gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Şu bu bölüm madende geçelim. Bayağı bir malzeme bulduk zaten.
Aynen aynen. Biraz malzeme kasacağız artık yani. Ya ben öyle bir şey görmedim. Oğlum zaten malzeme kasmadan hiçbir şey yapamayız ki yani Cem.
Gördüm. Aynen öyle. Bu arada abi
Ol, oldu mu Cem?
on beş tane diamond'ım var.
Oha. Abi sen set çeksene kendine. Güçlü olalım yani. Bari birimiz güçlü olalım ya.
Ya seti meteor taşından yapabiliriz.
Meteor taşından daha mı kuvvetli oluyor?
Bayağı iyi oluyor diye biliyorum ya.
Oha, ciddi misin?
Diamond'dan daha güzel diye biliyorum ama arkadaşlar düzeltin yanlış biliyorsam.
Aynen, düzeltin arkadaşlar.
<clears throat> Bu arada dur bir şey deneyeceğim hemen.
Tamam. Bu arada e, biz böyle diplere doğru bir inelim mi ya? Var mıdır bir şey?
Diplere mi?
Ha, gerek var mı?
Yani bilmiyorum ki abi.
Redstone'dan ne yapabiliyoruz Cem? Yani farklı bir şeyler yapabiliyoruzdur herhalde.
Abi illa vardır da aklımda ezberimde yok.
Tamam. Ya bakarız ya bir ara.
Benim denediğim şey olmadı bu arada, hayırlı uğurlu olsun.
Ciddi misin? Ne yapacaktın?
Bu bizim Survival serisinde Hammer var ya, burada da oluyor diye biliyordum da olmuyormuş.
Hammer mı? Aa, süper olurdu lan.
Ha. O galiba Big Dig'de vardı, burada yoktu.
Vallahi. Ah be. Lan harika olurdu ha.
Dur ya bakalım niye var mı yok mu diye tartışıyoruz ki, şuradan bakalım hemen.
Oha. Bu ne oğlum? Aşağısı açık.
Aha var, tamam.
Vallahi. Abi süper.
Ben bayağı aşağı indim ha.
Üç tane öyle koy, üç tane öyle. Yalnız bu hammer farklı bir hammer ya.
Yani.
Bu normal dandirik bir hammer yani.
Ama yani altı tane kazmıyor mu sonuçta?
Dokuz tane kazmıyor, bilmiyorum. Dur bakacağız şimdi.
Aynen deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben bayağı altın buldum ha.
Bu direkt ben aldım hammer'ı.
Tamam.
Deniyorum.
Dene bakalım.
Taş kazmıyor ki abi bu hammer.
Ne kazıyor?
Smash blocks into parts. Blokları parçaya ayırıyor.
Ee,
Ne oluyor? Bir kazmayı deneyeyim.
olmadı değil mi hocam? Tutmadı.
Yok abi, hiçbir işe yaramıyor. O kadar hammer yaptık boş. Belki ileride işimize yarar.
Neyse bakarız ya bir şekilde. Ben bu arada maden şekline baya baya girdim Cem.
Tamam abi sen topla, ben çünkü yukarıda craft mıraf
Tamam. Craft. Abi craft çek.
kömürleri mömürleri alıp ben eve gideceğim yavaştan.
Şimdi vay adam kömürleri de topluyor. Dur bakayım bir. Dur. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oo, şu kalbi alırım. Dın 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 dın.
<laughs>
Evet, davulcumuz geçiyor abi.
Davulcu reis.
Davulcu reis ya. Oo, demir buldum. Oğlum baya baya olaya giriyoruz ya.
Tamam topla gel abi. Ben evin oraya gidiyorum bu arada, haberin ola.
Tamam, haberin ola.
Burada kısa yol var bak, sakın uzatma abi.
Oha. Tamam tamam tamam. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan terbiyesiz?
Darlığımız yavaştan yavaştan oluyor.
Bakayım. Şurada diamond mı var? Diamond mı var oğlum? Yok, diamond yok. Oo, gördüm. Tamam oğlum, ben de biraz diamond toplayacağım şimdi. Bak iyi seyret. Yalnız bunun mağaraları falan da daha güzel ya.
Değil mi abi? Daha güzel ya.
Ya gerçek Minecraft böyle olmalıymış ya.
Yani bence de katılıyorum sana.
Yani ya bunu oynadıktan sonra insanın normal Minecraft oynamak çok sığ gelebilir.
Aynen gerçekten. Bak.
Ya boş gelebilir yani.
Bu arada evi de kapısını kapatmışsın evin.
Oha, ciddi misin?
Ha.
Neyse aç abi sen de yani.
Allah Allah. Evi ne güzel yaptıydık. Şirin şirin oldu.
Niye bağırıyorsun? Ha? Niye bağırıyorsun?
Ha, tamam.
Alüminyum var burada, bir dakika. Şşt, şşt, şşt. Dur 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 sıkma. Abi. Hmm.
Şimdi ne yapıyoruz? Sen getir abi olayları.
Abi. Bu bölüm maden yaptık. Şuradaki diamondları alıp geliyorum Cem.
Tamam al gel. Bu çalışma masası var ya, oraya diamondları, madenleri yerleştiriyoruz abi.
Şu copper'ları da alayım.
Al al. Copper'la alakalı her şeyi al. Alüminyum al.
Şu demirleri de alayım gelmişken.
Alüminyum.
Alüminyum. Ee, bir dakika, neyimiz var burada? Şu sandleri atabiliriz ya. Git.
Ee, buradan da alüminyum alacağım. Şu torpağı gönder. Tamam, geliyorum Cem.
Gel abi, ben de bir olaya girmeye çalışmakta iyiyim.
Hele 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 hanım. Dur geliyorum. Şu kömürleri de alırdım da neyse. Sonraki bölümlerde geliriz zaten. Oha. Oha. Lan ne yapıyorsun oğlum? Havada nasıl vuruyorsun ya?
Ne oluyor ya?
Ya abi öküz gibi. O Ender abiler bastı burayı.
Ne şanssız adamsın ya.
Ya abi harbiden çok şanssız bir adamım ben ya. Ender abiler vurmayın sakın. Vurmayın. Ben şöyle çıkacağım abi. Hop hop. Şimdi uğraşamayacağım yol aramakla.
Hop bidi hop bidi.
Hop bidik hop bidi abi. Ver gazı. Oha tamam, güzel güzel güzel. Bir yere çıkıyorum buradan. Oo, tam sarmışın arkasından çıktık. Tamam oğlum yürü ya, yürü hadi.
Bunu da al. Bakalım olacak mı?
Abi bizim şeyler neredeydi?
Neyler?
Burada bir dakika. Çık, ha, aynen tamam geldik. Şimdi nereden gelmiştik lan biz? Şuradan mıydı? Ha, ben buradan çıkmışım zaten.
Sen çıkabildin mi abi hala?
Çıkıyorum çıkıyorum. Tamam. Şuradan şöyle çık. Ya biz aslında şu madeni de düzenli yapsak ne güzel olur be Cem.
Tamam abi, onu da düzenli yaparız da baştayız şu an. Merak etme sen.
Aynen. Aynen geldim abi.
Hoş geldin. Abi bütün madenlerini falan şuraya bırak. Burada çalışma masasının oraya.
Hmm, aynen doğru. Abi evet arkadaşlar, yirmi dört diamond, dokuz tane altın, copper beş tane. Tin ore'muş lan o. Copper değilmiş az önceki. Ha.
Aa, tin mi buldun?
Aynen. Demir var.
Abi orada ama copper da olacak. O copper'ları atsana bizim smelter'ya.
Tamam okey. Copper nerede? Aynen burada. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım. Smeltery. Evet attım abi.
Smelter'i. Tamam, onlar orada eriyecek abi şimdi. Ne kadar orada copper birikmiş?
Oğlum lan koysana işte. Ha.
O biraz bug'lı abi. Tek tek sakin sakin koy.
Ha. Ne?
beş tane mi vardı copper?
Aynen.
Tamam, o solda onlar bak yükseliyor.
Aynen.
Yükselince birikecek burada.
Aynen eriyecek ve bize copper o şey e, ingot olarak geri mi dönecek? Ha, gerçi biz birkaç
Ingot değil de direkt şey de yapabiliriz. Mad pickaxe falan filan olarak da.
biz birkaç şeyi birleştireceğiz arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Evet, ne yapalım? Dilersen e, videomuzu burada noktalayalım Cem'cim.
Aynen aynen abi. Biz zaten bayağı güzel çalıştık.
Güzel de çalıştık.
Arkadaşlar hani yavaş gelebilir ama bu bayağı verimli çalıştık. Merak etmeyin siz, hızlı hızlı gelişeceğiz.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Hızlı hızlı gelişeceğiz. Önerilerinizi mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Bu arada Garbarius'a yani Cem'in kanalına ulaşmak için de sağ üstteki karta tıklayabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.